Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Sultan papağanlarımızın ilk yavruları. Sabahleyin yemlerini değişmiştim. Yumurta koymuştum. Kendir koydum. Biber koydum. Anlamadım. Hiç dışarı bile çıkmıyorlar. Bu hayvanlar ne yiyor ne içiyor anlamadım. Yani bir yavrunuz oldu. Bir çıkın da bir yem yiyin. Allah manyakları. Öleceğiniz gideceğiniz orada. Bir çıkın yem yiyin. Yumurtayı süs olsun diye haşlamıyorum size. Kalk bakayım. Kaç. Aa, aman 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 öldürecekler hayvanı. Aman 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 aman. Aman iyi bakıyorsunuz. Öbür yumurtalar da çürümüş galiba. Olsun. Bir yumurta bir yumurtadır. En azından bir tanesini çıkardılar. Yuvalıklarını temizleyeceğim arkadaşlar. Dışarı hiç çıkmıyorlar dediğim gibi. O yüzden dolayı temizleyemiyorum. Temiz yuvalıklarım var yoksa elimde. Çık da bir yem ye artık. Çık. Maşallah maşallah. Sen de bir çık. Çık. Bu yumurtalar da gitmiş sanırım. Hadi bir dışarı çıkın artık. Vallahi yavruyu öldürecek ya. Çık şuradan. Çık, çık. Çık dışarı. Sen de. Çık dışarı. Çık. Ya Allah. Aman aman aman.
Işık gözüyle bu. Şey ne cücük. Hayvan soğuktan.
Hadi gir içeri. Hadi girin. Temizlendi içerisi. Dişimiz. Dipteki siyah da erkeğimiz.
Hiç yemlere dokunmamışlar bilene. Ben olduğum için girmeyeceklerdir orada. Dişimiz yuvaya girdi en sonunda. Erkeğimiz henüz içeri girmedi. O da birazdan girer içeriye. Yuvaları temiz. Burada da iki çift yavru lutinolarımız var. İyi tıslasınlar. Hemen tıs. Bunda tepki yok. Öbüründe tepki çok. Kırmızı göz lutino.
Hadi gir içeri. Belli ki içeriye girmeye niyeti yok şu an. Yavruyu beslemek için yem yiyor şu anda.